Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizin için birkaç soru hazırladık.
Hı hı.
Öncelikle hocam bunu çok duyuyorum, sormak istedim. Diyette çikolata yenir mi? Miktar ne kadar olmalı?
Şöyle bir şey var. Diyetle alakalı bazı yasaklar var. Diyette şunu yapamayız, bunu yapamayız gibi bazı söylemler var. Ama bunu hayatımızın standartlarına oturtabilmemiz için aslında diyette hiçbir şeyi yasaklamamamız gerekiyor. Ben o yüzden kendi danışanlarımda da çikolata yazıyorum ki çikolata aynı zamanda mutluluk hormonuyla da alakalı olduğu için aslında diyete olan bağlılığımızı arttırıyor. Hem diyorsun ki evet çikolata yedim, vücutta bir mutluluk salgılanıyor. Hem de aynı zamanda kilo verdiğimiz için diyete olan uyumumuz, bağlılığımız ve onu hayatımıza oturtma sürecimiz uzamış oluyor. Oturtma şeklimiz sağlanmış oluyor diyebiliriz. Ama tabii ki bunda da sınır var. Çikolata yerken çok kremalı, karamelli, çok şekerli çikolatalardansa daha bitter içerikli çikolataları tercih etmemiz gerekiyor. yüzde seksen kakao oranı bana çok acı geldiği için ben genelde danışanlarımda yüzde altmış kakaoyu tercih ediyorum ve günlük üç dört kareyi geçmeyecek şekilde diyorum. Bunu gece öğününde, yani akşam yemeğinden sonraki ara öğünde ya da ikindi ara öğününde yemek gündüze göre insanı daha çok mutlu ediyor ve daha kalıcı etki göstermiş oluyor. Mutlaka bitter çikolata yiyelim değil tabii ki ama ilk tercihimiz bitter çikolata olursa bizim için daha sağlıklı olur.
Hocam peki gece çikolata yediğimizde bu hani kiloya dönüşmez mi?
Kiloya dönüşmesi için bizim günlük enerji ihtiyacımızdan daha fazlasını almamız gerekiyor. Hiçbir besin direkt kilo yapmaz ya da hiçbir besin direkt bizi zayıflatmaz. Burada önemli olan kalori fazlası ve kalori azlığı. O dengeyi oturttuğumuz sürece, o kaloriyi karbonhidrat, protein, yağ oranını oturttuğumuz sürece herhangi bir olumsuz etkisi olmaz.
Peki böyle hocam şey görüyorum, ayda, şu, şu kadar kilo verdim bir ayda vesaire gibi. Aylık ideal ka- kilo kaybı ne kadar olmalı?
Dünya Sağlık Örgütü şunu söylüyor. Haftalık yedi yüz elli gram, yani bu da aylık yaklaşık üç kiloya denk geliyor. Ama bu Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği şey şu. üç kilo yağ kaybı olmalı. üç kilo yağ beraberinde bir bir buçuk kilo kadar suyu getirir. O yüzden ortalama ayda dört beş kilo kadar kayıp bizim için normal diyoruz. Tabii bu bünyeden bünyeye değişiklik gösterebiliyor. Bazı danışanlar ayda dört kilo verirken ben dokuz kiloya kadar olanı gördüm. Bu sizin önceden diyet geçmişiniz olup olmadığına göre değişir. Ne kadar çok diyet yaparsak o kadar yavaş zayıflarız çünkü. Bununla birlikte mevcut kilonuza göre değişir. Çünkü daha yüksek kilolu kişiler daha fazla kilo kaybı sağlar. Yani yetmiş kilo biri için ayda dört kilo normalken yüz yirmi kilo biri için ayda sekiz kilo normaldir. Fiziksel aktiviteye ve su tüketimine göre de değişiklik gösterebilir ama ortalama ayda dört beş kilo bizim için standart diyebiliriz.
Anladım. Peki hocam şey, bölgesel zayıflama diyetle mümkün olur mu? Böyle bir şey mümkünse nasıl diyet uygulanması gerekiyor?
Evet. Bölgesel zayıflamayla alakalı işte şunu yiyin, göbek bölgesini yakar, bunu yiyin, baseni yakar diye çok fazla söylem var. Bunu benim kendi ailemde söyleyenler bile var. Ama bakıldığında Vücutta yağ toplayan bazı bölgeler var. Bunlar kadınlarda daha çok kalça ve basen, erkeklerde de göbek bölgesi. Biz aslında diyet yaptığımızda nerede fazlalık varsa oradan gitmiş oluyor. Bölgesel zayıflama dediğimiz şey yağ kaybının gerçekleşmesi. Zaten otomatikman diyette fazlalık olan yerden gittiği için zayıflama ile bölgesel zayıflama birbirinin aynısı oluyor. Bunu destekleyen bazı cihazlar olduğu söyleniyor. Ama bu cihazların yapısını incelediğimizde eğer tek başına kullanılırsa anlık olarak vücuttan su atımına yardımcı oluyorlar ama uzun vadede bakıldığında herhangi bir artıları olmuyor.
Mesela hocam kişinin hem basen bölgesinde hem de göbek bölgesinde fazlalığı var ama göbekte daha az var. Kişi sürekli göbekten vermeye devam ederse, hani basenden vermiyorsa bunu nasıl düzeltir?
Öyle bir şey çok sağlıklı zayıflamayla mümkün olmaz. Çünkü diyelim ki göbek bölgesinde üç kilo fazlalık var, basen bölgesinde altı kilo fazlalık var. Göbekten eğer bir haftada bir kilo gidiyorsa basenlerden iki kilo gider. Bu şekilde dengelenir. Nerede daha fazla yağ varsa oradan daha fazla gider. Ama şöyle yapılabilir. Diyelim ki vücut dengeli olarak zayıflayamıyor. Kendi dengesini kuramıyor. O zaman sporla desteklenebilir. Spora gider ama göbek çalışmaz. Bacak kaslarını, kalça kaslarını çalıştıran hareketler yapar. O şekilde o dengeyi sağlamış olur.
Peki son zamanlarda şey de görüyorum hocam, trend olan son bir yıldır özellikle aralıklı oruç. E, bunu siz danışanlarınıza öneriyor musunuz?
Aralıklı oruç yapılan çalışmalara baktığımızda etkisi var mı? Var. Özellikle işte ben çok erken kalkanlarda tercih etmiyorum açıkçası çünkü açlık süresi çok uzamış oluyor. Çünkü aralıklı orucun belirli formları olmasına rağmen en çok kullanılan on altıya sekiz. on altı saat açlık, sekiz saat beslenme diyoruz. Geç yapılan bir kahvaltı oluyor. İşte ondan sekiz saat sonrasında bir akşam yemeği ve ikisinin arasında bir ara öğün. Etkili kilo verdirtiyor mu? Verdirtiyor. Çünkü mekanizmaya baktığımızda geceki açlığı kan şekeri seviyelerini düzenlediği ve yağ depolarının yakılmasını aktifleştirdiği sonucuna ulaşılıyor. Ama aralıklı orucun üç aydan fazla kullanılmaması gerekiyor. üç ay aralıklı oruç, bir ay normal beslenme, sonrasında tekrar aralıklı oruç diyoruz. Çünkü vücut bu sefer ona alıştığında o da aynı etkiyi göstermiyor.
Peki hocam herkes aralıklı oruç yapabilir mi? Kan şekeri düşük olanlar vesaire.
Hayır. Ee, herhangi bir hastalığı olmayanlar diyoruz. Şeker hastalarında bir grup şunu söylüyor. Evet, aralıklı oruç yapsınlar. Kan şekeri dengesini düzenler. Ama bir grupta diyor ki kesinlikle şeker hastaları aralıklı oruç yapmasın. Bu biraz kişinin şeker seviyelerine göre değişiklik gösteriyor. Eğer kişinin şekeri bir alçalıp bir yükseliyorsa, belirli bir rutinde değilse kesinlikle yapmaması gerekiyor. Hamilelerin yapmaması gerekiyor. Emziren kişilerin yapmaması gerekiyor. Mesela onkoloji hastaları zaten artan bir protein ihtiyaçları, artan bir enerji ihtiyaçları var. Onların mutlaka aralıklı oruçtan uzak durmaları gerekiyor.
Peki hocam şey de soracaktım. Az uyumak kilo aldırır mı ya da bozuk uyku düzeni?
Uyku metabolizması ile açlık hormonu arasında bir ilişki vardır. Bu yüzden düzensiz uyku, az uyumak, aralıklarla uyanmak bunlar hep kilo almayı arttırıp kilo vermeyi zorlaştıran etmenlerdir. O yüzden uyku kalitesi ve uyku süresi de çok önemli bizim için.
Son olarak hocam, aç uyumak yağ yakımını arttırır mı?
Evet, zaten aralıklı orucun metabolizmasında da, aralıklı orucun mantığında da aç uyumak var. Aç uyuyunca glikojen depoları boşalıyor. Artık vücut yağ oksidasyonuna yani yağ yakımına geçiyor. Bu da yağ yakımının hızlanmasına yardımcı oluyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bizim sorularımız bu kadardı.
Rica ederim. Rica ederim.